Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlere büyü bozma işlemini anlatacağım. Üzerinize yapılmış olan büyü, muska ya da farklı sıkıntılar varsa bunları nasıl bozabileceğimizi göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı alın ve bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bütün büyülerin çözüldüğünü göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazın. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar bana. Bekliyorum sizleri. Merhaba kardeşim. Boşanma büyüsü dediğimiz bir büyü var. Bu büyü aile içinde sizlere olumsuzluk ve sıkıntı problem getirir. Bu büyüyü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsü alın telefonuna ve ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere bunu muska şeklinde getirip toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bu yapılmış olan büyü muskalar yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz olarak yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Bakımlarınızı yapalım. Ona göre üzerinizde büyü muska ne varsa kalkması için elimizden geleni yaparız arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum sizleri.